Söylemem gereken bir şey var. İçinde bulunmaktan gurur duyduğum programdan ayrılıyorum. O yüzden bugün pota yok, eleme yok.
Programa başladığım günden beri kalbimi bir kere kırmadığı gibi hep mi kalbime dokundu? Seni o kadar çok seviyorum ki. Sol yanım ve sol yanım. Hem sol yanım hem sol yanım. Çok yalnız kaldım.
Hepsini siz ifade ettiniz.
O ifade edemez. Anlatamaz.
Seni bırakır mıyız biz seni?
Üfleyeyim bari.
Mutlulukları olsun, büyük başarıları olsun.
Yeni projede görüşmek üzere.